Evet, merhabalar. Stratejik yönetim, işletmelerde stratejik yönetim ama anlatırken hem çeşitli kurumları da işin içine dahil ederek, hatta yine stratejik yönetimi ülke çapında da sanki bir devlet yönetiyormuş gibi de düşünerek stratejik yönetimi anlatmaya çalışıyorum. Bugünkü konumuz işletmeleri, kurumları ya da ülkeleri yönlendirmek açısından işin vizyon ve misyon kısmını oluşturacak olan kavramları anlatmak. Örgütsel yönlendirme diye biz nitelendiriyoruz bunu. Ama aslında o genel yönlendirmeyi sağlayacak olan iki temel kavram olan misyon ve vizyon üzerine konuşacağız bugünkü dersimizde. Konumuz bu. Şimdi normalde çıkış noktamız bir işletmeyi, kurumu ya da örgütü ya da ülkeyi yönlendirmek için ne olduğumuzu, kim olduğumuzu tam olarak bilmemiz gerekiyor. Yaptığımız şeyin, kim olduğumuzun tanımını çok iyi ortaya koymamız gerekiyor. İşletmeysek ürettiğimiz şeyin, malın, hizmetin, ortaya koyduğumuz faaliyetlerin, içinde bulunduğumuz pazarın ne olduğunu çok iyi tanımamız gerekiyor. Dolayısıyla bu tanımlamayı yapmak çok önemli. Ürünümüzün, fonksiyonlarımızın, işlevlerimizin ve içinde bulunduğumuz pazarın bu işletmeler açısından ama ülke olarak düşündüğünüzde neler üretebildiğinizin, hangi alanlarda, sektörlerde güçlü olduğunuzun ve o e, ilgili olan alanlarla ilgili hangi sektörlerde, hangi pazarlarda, hangi uluslararası etkileşim içinde etkili olabileceğinizi çok iyi tanımlamanız lazım. İşletme olarak ürettiğiniz mal, hizmet ya da işte hedef kitlenizi, müşteri gruplarınızı, hitap ettiğiniz kısımları çok iyi bilirseniz, onların ihtiyaçlarının ne olduğunu çok iyi anlayabilirseniz, ondan sonrasında kendinizi yönlendirmeniz ya da doğru adımlar atabilmeniz daha çok ihtimal ve mümkün oluyor. İhtimal dahilinde oluyor ve mümkün oluyor. Bunu yapmamız için en önemli tanımlardan bir tanesi, kavramlardan bir tanesi misyon dediğimiz. Şurada bir ekran kayıyor, benim de dikkatimi çekiyor. Onu hemen teke düşüreyim şöyle. Tamam. Ee, misyon dediğimiz kavram. Misyon dediğimiz şey aslında bireysel anlamda da, kurumsal anlamda da, örgütsel anlamda da, hatta işte ülke çapına da çıkartabilirsiniz. Var olma nedeniniz. Ee, görevinizin ne olduğunu doğru şekilde tanımlayabilmek. Aslında işletme olarak bakıldığında işletmeyi yönlendirmek, onun yaptığı işlere anlam kazandırmak için ve o işletmeyi ya da yaptığınız işi diğerlerinden ayıran görev ve ortak değerleri ortaya koymaya misyon kavramını yüklüyoruz. Aslında varoluş nedenimizi ortaya koyuyor. Ve bu açıdan baktığınızda son yıllarda bütün dünyanın yanlış yaptığı şeylerde ülke olarak biz bu yanlışlara ortak olmayıp hatta yüksek sesle bunların yanlış olduğunu söyleyip çok daha farklı bir konuma getirdik kendimizi. Bu aslında atalarımızın da ceddimizin de var olma nedenlerinden bir tanesi dünyaya nizam getirmekti. Şimdi tekrar o görevi üstlenmeye başlıyoruz. Misyonu üstlenmeye başlıyoruz. Başarılı olur muyuz? Onu zaman gösterecek. Ama en azından konuşan ve yapılan yanlışları söyleyen bir ülke olmak, doğru bir ülke olmak çok önemli. Biz tekrar aslımıza rücu ediyoruz sanki son zamanlarda. İşletmeler olarak da varoluş nedenlerinizi, kuruluş nedenlerinizi gözden kaçırmazsanız e, gideceğiniz istikamet de sizi doğruya doğru götürür inşallah. Ve bu açıdan baktığınızda bu misyon kavramı temel amaç ve hedefleri de net bir şekilde ortaya koyan bir ifade olmalı.
Yani bu açıdan baktığımızda işletmenin yaptığı işi tanımlayacak, işletmenin diğer işletmelerden ayıran özelliklerini ortaya koyacak olan bir kavramdan bahsediyoruz. Misyon kavramından. Yani ürettiğimiz mal ve hizmetlerin ne olduğunu, hangi faaliyetleri yerine getirerek bunları yaptığımızı, içinde bulunduğumuz pazarla ilgili bütün bilgileri aslında açıklamalı. Ve bunun dışında değerler olarak, diğerlerinden ayıran özellikler olarak hangi felsefeyle bu işi yapıyoruz, hangi değerlerimiz var, hangi yaklaşımları kullanıyoruz ve duruşumuz ne? Bu da önemli. Yani bir şeyi yaparken ötekilerden farklı yapma durumunu da ifade etmeli misyon. Ve tabii ki e, hani misyon dediğimiz şey stratejistlere ve çalışanlara yol göstermeli ki işte hani o rehberlik etmeli ki biz doğru yere doğru gidebilelim. Yönetimin başlangıç evresinde misyonun tanımlandığı sınırlar içinde alınması ve hazırlanması da gerekiyor. Çünkü en baştan itibaren bir yöne doğru gitmemiz lazım. E, bunu sonradan koy-, koymak, ortaya koymaya çalışmak, e, hani işletmenin yalpalaması, farklı yönlerde boşa enerji harcaması gibi de bir şey olur. O yüzden baştan koymakta fayda var. İşletme misyon dediğimiz şey veya örgüt ya da işte ülke misyon dediğimiz şey içinde ve dışında tüm sosyal paydaşların işletmenin işi, değerleri, felsefesiyle ilgili bir biçimsel olarak ortaya konmuş olması gerekir. Yani biz şimdi Türkler olarak dünyanın dört bir yanına da yayılmış durumdayız. E, Türkiye Cumhuriyetler dediğimiz soydaşlarımız da var. Avrupa'nın içinde bile kendini Türk sayan Macaristan dahil ülkeler var. Bunları öyle bir ifade etmeliyiz ki misyon olarak kendimizi, onları da kendi içimizde dışımızda demeden bu işin içine benimsemelerini sağlayacak bir yapıya dönüştürmeliyiz. İşletmeler açısından baktığımızda işte içinde olduğumuz bütün o çalışan grubunun da benimsemesini sağlamalıyız. İşletme misyonu o koyduğu değer ve felsefe kurallarla çalışanlar arasında ortak bir bağlayıcılık, bir tür çimento, bir tür yapışkan özelliği ortaya çıkartmalı. Ve işletmenin bütün açısından da işletmenin temel bir misyonu olmasının yanında her yönetim düzeyinde ve değişik iş birimlerinin ve fonksiyonların da bir misyonu yapılabilir, kurgulanabilir. Yani işletmenin misyonu var ama alt birimlerde, alt fonksiyonlarda da farklı misyonlar ortaya konabilir. O da ayrı bir yapılandırmayı gerektirir tabii ki. Bu bizi nereye götürecek? Bu misyon dediğimiz kavram bizi vizyon dediğimiz bir üst basamağa çıkartacak yönlendirme ile ilgili. Vizyon da aslında hem bireysel anlamda hem kurum anlamında hem de ülke anlamında kendilerinin veya işletmelerinin veya işte ülkelerinin gelecekte olmasını istedikleri durumu ifade eder. Bu geçmişte e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından çok etkili bir vizyon kelimesiyle ortaya konmuş muasır medeniyetler seviyesine ulaşmak. Tabii bunu şu anda hani ya hocam ne demek bu zaten hani diyebilirsiniz ama o dönemde savaşlardan çıkmış, kurtulmuş, işgalden e, arınmış, temizlenmiş bir ülke olarak çok geride olduğumuz bir dönemde muasır medeniyeti e, vizyon olarak görebilmek gerçekten o dönem için şimdi ne diyoruz? En gelişmiş on ülke arasında, yirmi ülke arasında olacağız diyoruz. Hani bunlar önemli şeyler ya da iki bin yirmi üç, iki bin elli üç, iki bin yetmiş bir vizyonları önemli vizyonlar. E, ortaya konması ve insanları bir araya getirerek bir hayal kurdurması çok önemli. Çünkü bu anlamda vizyon gelecekte var, varılması ya da olması arzu edilen bir hayalin, rüyanın ifade edilmiş şeklidir.
Bunu gözden kaçırmayın, hayal etmezseniz bir yere varamazsınız diyorlar çünkü. Vizyonun farklı türleri olabilir. İşletmenin içinde bulunduğu dönem için geliştirdiği bir vizyon, mevcut vizyon olarak tanımlanabilir bu. Ya da gelecekle ilgili ortaya konmuş gelecek vizyonu olabilir. Bunun dışında yöresel, ulusal, küresel boyutlarda vizyonlar geliştirilebilir. Ya da yönetim düzeylerine göre üst düzey yönetim vizyonu, işletme birimleri ya da işlevsel boyutta vizyonlar tıpkı misyonda olduğu gibi ortaya konabilir. Yönlendirme açısından bunların e, olması kolaylık sağlar. Vizyon nasıl oluşturulabilir? İki temel yol var. Ya bizim e, kurucumuz ya da liderimiz olarak gören kişi direkt kendisi vizyonu belirleyebilir. İşte Mustafa Kemal Atatürk'ün ortaya koyduğu muasır medeniyet seviyesine ulaşmak vizyonu gibi. Ya da çalışanlarla birlikte, işte vatandaşlarla, ülkeyle birlikte paylaşılarak geliştirilebilir. Tabii ilkinde e, liderin vizyonu, liderin güçlülüğü, liderin geleceği görebilme kapasitesi, becerisi çok önemli. Ama ikincisinde de çok etkili bir iletişim sistemi olmalı ki e, herkesin fikirleri ve katkısı alınarak birlikte bir vizyon geliştirilebilmeli. E, kolay mı? Değil ama yapılamaz mı? Artık teknolojik aletlerle ya da bugünkü iletişim yöntemleriyle ben mümkün görüyorum. Bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Vizyonun da üç temel unsuru var. Misyon zaten alt unsur olarak bizim oraya çıkmamızı sağlayan önemli unsurdu. Amaç, hedefler ve bir de değerler olarak karşımıza çıkıyor. Misyon işletme, işletmenin varoluş nedeniydi. Ona yön vermek ve anlam kazandırmak için belirlenirdi. Bu bizi vizyonun ilk basamağında e, önemli bir unsur olarak karşılıyor. Diğeri ise amaç dediğimiz misyonu yerine getirirken işletmeyi neyi elde etmek noktasında açıklama getiren kavram, amaç. Yani ben tamam e, şuna ulaşacağım ama ne yaparak, neyi elde ederek oraya ulaşacağım? Bunlar da benim amaçlarım oluyor. Değerlerse bütün bunları yaparken nelerin önemli olduğunu gösteren, hani işte savaşta her yol mübahtır. E, bir aslında değer kaybı. Ama savaşın bile bir ahlakı vardır, değil mi? İşte şu anda yaşanan, ben belki yıllar sonra bu video bir gün bir yerlerde seyredilir tekrar. İsrail'in e, Filistinlilere yaptığı şey mübah mıdır? Maalesef hani bu, bu, bu yüzyılın soykırımıdır. Kendilerine yapılanın fazlasıyla başka bir e, gruba yapılmasını onlar nasıl akılları alıyor onu da anlayamadım ben. E, ama etme bulma dünyası derler. Bir gün onların da başına gelecektir ki e, inancımıza göre İslam'ın Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Her e, böyle isyan eden sonunda bir karşılığını alıyor. Ki daha önce İsrailoğulları birkaç defa da yaptı bunu. O zaman da karşılıklarını almışlardı. Şimdi alacaklar muhtemelen ama kimin elinden olacak onu Allah bilir. Evet. Değerlerde işletmenin yine e, vizyon oluştururken dayandığı önemli unsurlardan bir tanesi. Şimdi amaç ve hedeflerden bahsettik. İşletmenin amaçları tabii ki faaliyetlerinin sonucunda elde etmek istediği, varmak istediği noktalar. Yani yaptığı işleri ve faaliyetleri niçin yaptığını, neyi ya da neleri elde etmek istediğini bize amaç ve hedefler gösteriyor.
Misyon bir şirketin varoluş nedenini belirlerken, görevimizin ne olduğunu anlatırken amaçlar da vizyonu oluşturan temel adımlardan ortaya çıkacak olan beklentileri gösteriyor bize. Hedeflerse biraz daha kesin şeyler. Yani amacın dışında hedefler kesin ölçülebilir özellikle olup ve amaçları da nicelik olarak ortaya konmasını sağlayan durum aslında hedefler. İşletmede misyon ve amaçları birkaç farklı sınıflandırmada, mesela misyon ne yapıyoruz, görevimiz neyi tanımlarken amaçlar neyi elde etmek istiyoruz ve hangi sonuçlara varmak istediğimizi ortaya koyan şeyler de dedik. Amacı da iki, iki farklı sınıflandırmaya tabi tutabiliriz. Pardon. Bunlardan bir tanesi e, resmi amaç ya da resmi olmayan işlevsel amaç olabilir. Bir sınıflandırma. İkinci sınıflandırma ise ekonomik amaç ya da ekonomik olmayan amaç olarak sınıflandırılabilir. Oturduğum yerden ders anlatınca garip bir e, ciğer sıkışması oluyor sanırım boğazda ve şeyde. Şimdi bu, bu sınıflandırmayı yaparken bir taraftan da amacın bazı temel özelliklerinden bahsederim. Amaç dediğimiz şey sonuçları etkileyecek önemli hususları ortaya koyabilmeli. Ve tabii ki işletmenin amaçları birden fazla da olabilir. Ama her amacın önemi aynı mıdır? Değildir. Bu açıdan baktığımızda amaçlar gerçekçi olmalı ama hani e, aşağıda da kalmamalı. İşletmeyi biraz çıtayı yükseltecek ve zorlayacak seviyede amaçlar ortaya konmalı. Belirgin ve ölçülebilir amaçlarımız olmalı ve mutlaka bir zaman sınırı olmalı. Yani ben üniversiteyi bitireceğim deyip sekiz yıl, on yıl, on beş yılda bitmek olmaz. Üniversiteyi bitireceğim deyip dört yılda bitireceğim deyip işte bunun bir ölçülebilir işte iki buçuk ortalamanın üstünde olacağım gibi bir e, belirgin şeyler ortaya konmak gerekiyor. Yoksa üniversite bir şekilde bitiyor. Bunu siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum. Yani etkili amaçta sonuçları etkileyecek önemli hususlar olmalı. Gerçekçi ama biraz da bizi zorlayacak, çıtayı yükseltecek noktalar oluşturmalı. E, belirgin ve ölçülebilir olması, bir de zaman sınırı mutlaka belli bir süre içinde bitmesini sağlayacak özellikler olmalı etkili amaçta. Türleri demiştik, biçimsel, biçimsel olmayan amaç demiştik. Biçimsel amaç zaten e, işletmelerin, bireyin ya da işte ülkelerin ortaya koyduğu yazılı raporlarda, anayasada şunda bunda belirttiği amaçlar, açıklanan e, ve geniş anlamda da herkesin ifade ettiği amaçlardır. Biçimsel olmayan amaçlarsa açıklanmayan ama işte işletmenin patronu, kişinin kendisi, ülkeyi yöneten yöneticilerin düşünce ve davranışlarından çıkartılabilecek amaçlar da biçimsel olmayan amaçlar olarak karşımıza çıkıyor. Ve tabii ki bu birey dışında işletme, kurum ya da ülke bir bütün olarak yerine getirdiği faaliyetlerle ilgili olarak ulaşmak istediği sonuçları üst yönetim düzeyi olarak ortaya koyacağı için bu amaçlar aynı zamanda stratejik amaçlar da olabilir. Ve işletmenin tümünü ilgilendirirler o şekilde olduklarında. Ama bunun yanında orta ya da alt yönetimin de stratejik amaçlı o üst düzey yöneticilerin belirlediği uzun vadeli hedeflerle ilgili işlevsel anlamda kendi bölümlerinde çeşitli amaçlar ortaya koyabilirler. İşte bunlara fonksiyonel ya da işlevsel amaçlar da diyebiliriz. Bir de amaçlar süreleri açısından değerlendirilirse kısa, orta ya da uzun vadeli amaçlar olarak da Başka türlü bir sınıflandırmaya dahil edilebilirler. E, bu da yarın bir gün yine karşınıza çıkabilir. E, tabii işletmeler ekonomik amaçları ve ekonomik olmayan amaçları da ortaya koyarlar dedik. Ekonomik amaçlardan bir tanesi karlılık. Yani hiçbir işletme, hiçbir örgüt, e, vakıf olanların dışında ülke de dahil olmak üzere aslında kar elde etmek ister. Yani üretip daha çok üretip daha çok satıp refah seviyesini artırmak ister. Dolayısıyla işletmenin ya da işte kurumların ortaya koyduğu sermayeye göre hissedarlarına ya da vatandaşlarına daha çok getiri sağlamaya çalışmalıdırlar. Kar etmeye çalışmalıdırlar. Büyüme de zaten hani sayısal ve nitelik olarak gelişimi sağlamak, başka türlü hayatta kalamıyorsunuz. Son dönem rekabet unsurlarından bir tanesi bu. Yani çok iyisiniz ama büyümezseniz batıyorsunuz. Veya birisi sizi satın alıyor, arada yok oluyorsunuz yine. Bir de süreklilik, hayatta kalmak. Ee, bu, bu işletme olarak da, birey olarak da, ülke olarak da amacımız işletmenin, kurumun, ülkenin uzun dönemde varlığını sürdürebilmesini sağlamak, süreklilik. Ee, ekonomik olmayan amaçlarsa işletmenin içinde bulunduğu çevredeki çıkar gruplarını, paydaşlarının da elde etmek istediği sonuçlara katkı sağlaması. Bu diyorum ya, kar amacı güden bir işletme e, belki ilk anda öyle gözükmeyebilir. Ya hocam ne olacak ki benim ekonomik amacım varken niye ekonomik olmayan amaçlar, ama mesela Sabancı Holding'in yaptırdığı, işte Eczacıbaşı'nın yaptırdığı yurtlar, binalar, kültür merkezleri, salonlar, işte topluma kazandırdığı çeşitli e, farklı alanlarda verdiği destekler, ekonomik olmayan amaçlarda o paydaş gruplarının, çıkar gruplarının kendileriyle iyi geçinmesini ve topluma bir geri dönüş olarak e, verdikleri şeyler. Bu da mümkün. E, bu da bir amaç olarak mutlaka karşınıza çıkmalı. Özellikle belli bir noktadan sonra içinde yaşadığı topluma katkı vermesi gerekiyor kurumların, işletmelerin, organizasyonların. Ülkenin kendisi tabii ki hani içinde olan paydaşlarla zaten bunu yürütmek zorunda. E, işletmeleri, organizasyonları, örgütleri yönlendirme ile ilgili temeli e, misyon ve vizyona dayalı olan konuyu böylece bitirmiş oldum. E, bir başka konuda tekrar e, bir video ile karşınızda olmak umuduyla deyip YouTube kısmını kapatıyorum. Teşekkür ederim.